Herkese selamlar yeni arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe, bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum biliyor musunuz? Evet, bugün sizlerle beraber eski videolarıma tepki videosunun yeni bir videosu geldi şu anda. Ee, bir tanesini çektik, ikincisini çektik, üçüncüsü nerede? Üçüncüsünü de çok eskiden çekmişizdir arkadaşlar. Çünkü üçüncüsü e, bir tane daha çektiğimi ben biliyorum galiba. Veya bilmiyorum. Arkadaşlar öyle bir video çektim mi siz bana söylerseniz çok mutlu olurum. Şimdi gözümü kapatıp bir tane video çekeceğim. Ve o video tepki videosu yapacağım. Tabii ki de ben tabii ki de ben videolarını izliyorum. Tabii. Altta gördünüz. Ama isim söylemeyeceğim. İnşallah ban yemeyiz. O kanal da çok güzel. Ona, ona da abone olun. Şimdi arkadaşlar ilk önce bakıyoruz kapı kaç abone olmuş. Arkadaşlar şu aboneliği yirmi abone yapalım ya. Hadi be. Hadi yapalım şu abone. yirmi abone oluruz. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar bakın. Bu dün attığım videolar bunlar. Ben bunların mark e, başlık koymayı unutmuşum. Arkadaşlar bu eski videolarımın tepki üçüncü bölüm değil. P U B G komik anlar videosu bu. Hmm. Neyse gözümü kapatıp bir tane videomu seçeyim. Yarısına kadar izleyeceğiz. Hadi bakalım. Şu anda gözümü kapattım. Evet buna girdim. Bu hangisi ben de bilmiyorum.
Hadi videomuza geçelim. beş like atın ve yirmi abone olun. Arkadaşlar bu video tam tamına beş dakika çok
Evet kuş videom ve hiç like almamış.
hadi videomuza geçelim. beş like atın ve yirmi abone olalım arkadaşlar. Hadi ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar artık beş like bile istemiyorum. dört like istiyorum.
Burada bir tane büyük bir alanımız var. Buna basıyorum ama hala <laughs> üşüyor. Nedense ben de bilmiyorum. Hatta üşümüyor. Burada annemin çiçekleri var. İşte burada. Burada tek koltuk var. Burada da. Ha bakın arkadaşlar ben bu balıkları isim buldum. Şu altın, bu da siyah. Çünkü beyazlı var onda. Ama ben Trabzonsporluyum. Burada ikili ve üçlü koltuğumuz var. Ha bak bura benim mekanım işte ya. Buraya geliyorum. Artık burası benim mekanım.
Artık o mekanda yatmıyorum.
Şöyle göstereyim.
Nedense ben de bilmiyorum.
Bak da orada var. Şimdi on dakika bir fikri olmayacak. Burada kramponlarım var. Bunu hiç denemedim. Bugün deneyeceğim. Hava inşallah güneşlidir. Şuradan bir güneş vuruyor. O yüzden Ona baktım güneşti. Şimdi şurada bir tane kapımız var. Şöyle göstereyim. Bir tane kapı, camlı bir tane kapı işte. Camsız kapı mı olur? Şimdi bakın size bunun bir anısını anlatacağım şimdi. Ana hatırlatıyorum <laughs> niye böyle bir şey var. Bakın bu koptu. Bakın.
Bir şey söyleyeceğim. Anı diye bir şey olması normal bir şey ve ben orada demişim ki anı niye var? <sighs> Ah. Abi böyle bir şey olamaz ama. Neyse arkadaşlar, ben orada anı neden bir şey var demek istediğimde neden anlatıyorum diye bir şey demek istedim ama diyemedim. Nedense ben de bilmiyorum. Hadi videomuza tekrar başlayalım.
Ben bunu bir çekiyordum, bir çektim iki elimle.
Ha evet ya, ne biçim çekmişim ben de bilmiyorum. Elime doladım, bir çektim koptu. Hayda.
Koptu. Ondan sonra ben de bunu şuradan yaptım.
Mantıklı yapmışım.
Çok güzeldi bu ya. Neyse böyle daha uzun oldu galiba, ben de bilmiyorum.
O hala var lan.
Tövbe bismillah. Ne oluyor lan?
Dur. On, o nerede?
Kapı bir çarptı bir yere ama ne? Kapı yürüyor mu lan sen?
Neyse.
Kapı yürümüyor. <laughs> Çok mantıksız bir şey söyledim bunu. Burada benim ders kitaplarım var. Şurada çantam var. Trabzonsporlu. Ee, burada pamuklara yaptığım ev var. Kartondan böyle.
Evet, markalı olduğu için arkadaşlar göstermiyorum markasını.
Şöyle göstereyim. Yer. Burada da pamuklarımız var. Hadi bakalım. Burada da böyle bir petek var. Neden böyle bir şey gösteriyorum ben de bilmiyorum ama neyse. <laughs> Şimdi burada da bir tane açacağımız var. Arkadaşlar bakın bu
Bak şimdi peteği göstermemin nedeni ne biliyor musunuz? Peteğin oradan gitmem. Peteğin oradan gidince de aklıma geldi. Ben de söyledim. Ama ama herkes şunu merak ediyor. Ben neden açacak gösteriyorum? Onu da bilmiyorum. Onu da galiba orada şey yapmışımdır ya. Direkt böyle gö gösterdim. Bunu biliyorum ben ya.
nasıl yapıyor biliyor musunuz mu?
Bu anı çok
Hı. Bakın bunu açın.
Arkadaşlar artık bu videoyu izlerseniz görürsünüz devamını.
Açamadım.
Şimdi arkadaşlar asıl geldik en çok videom izlenene. Şimdi gideceğim en çok video izleneni bulacağım. Ama o şey videosunu bulmayacağım arkadaşlar yani. Nasıl diyeyim? Mesela iki görüntülenme, görüntülenme yok, beş görüntülenme, bir görüntülenme, üç görüntülenme, iki görüntülenme. Böyle. Ama ilk baştaki videomu yapmayacağım. Hmm.
Heh. on altı görüntülenmeli bir tane kuş videom varmış.
Selamlar arkadaşlar. Bu videoyu like atarsanız çok mutlu olurum.
altı like almış bak.
Biliyorum ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Bu arada Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bakın altı like almış bu video. Ama bakın bir hafta önce yayınlamışım ve altı like gelmiş. Ama ben beş like isteyince arkadaşlar beş like gelmiyor. O yüzden like bir daha ben istemiyorum ya. Siz zaten yapıyorsunuz. Bakın altı like atmışsınız bile ve arkadaşlar yani altı like attığınıza göre bu videoda tamı tamına dört like atarsınız yani. Bakın altı like atmışsınız. Yorum, arkadaşlar yorumları bakın yorumlar kapalı. Ay yorumlar açık. Dur şimdi ben size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şunu bilenler var mı? Büyük ihtimal var. Açıklama ben koyuyorum bu arada. Durun. Neyse arkadaşlar biz bu videomuzu bir izleyelim.
Arkadaşlar bu video kuşlarla alakalı olacak. Bu arada Instagram'da adım Efe Baş'tan. Lütfen bir takip edin. Kısa bir anlatış yapacağım.
Arkadaşlar durun, biz bu videoyu zaten izlemiştik.
Arkadaşlar bu
O yüzden bunu açmayacağım. Bunu açmayacağım. Bak kuş videolarım güzel izleniyor. İki görüntülenme dışında, bir de görüntülenme yok dışında. Ama diğerleri işte üç, bir görüntülenme yok. beş, ah. Bak eski videolarıma geri dönüyorum. Ama gene bir şey olmuyor. Heh. Eski videolarıma mesela bakıyoruz. Bakalım buna açıklama koymuş muyuz?
öyle. Şimdi arkadaşlar o anda size söylüyorum. Daha dün oldu bu şey.
Evet arkadaşlar açıklama koymuşum. Bunu da ben sizin için okuyayım. Arkadaşlar ilk on kişiye kalp atacağım ve bazılarını cevaplayacağım sorularınız varsa. Bakalım sıfır yorum gelmiş.
Şimdi ben gidiyordum. Bak nasıl diyeyim? Ben P U B G Mobile Lite'ımı oynuyordum yani Lite bu arada. Gidiyordum. Ee, bir tane K doksan sekiz e,
bir, iki, üç. Evet üçüncü bölümünü ben çekmişim. dört. What? Nasıl ya? Yani arkadaşlar bakın hakkımda üç yüz yedi görüntülenme almış bütün videolarımın toplamı. Ama bakın iki görüntülenme, görüntülenme yok. Şu Minecraft videosu bu arada mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın şu dört Şubat attığım videoyu lütfen izleyin. Bu video mükemmel oldu.
bakalım.
Öf, Minecraft'a gir abi. Ne güzel. Ben arkadaşlarımıza video çekeceğim. İşte. Ne güzel video çekeceğim.
Arkadaşlar bu videoyu izlerken lütfen bu videoyu da...
Yarın da bir video atarız. Yani bugün spoiler vermeyeyim. Oyna hadi. Heh, Kadim Craft'a geçeceğiz. O bölümü onları arkadaşlarımıza gösterelim. Kadim Craft.
Evet arkadaşlar, Kadim Craft diye bir bölümüm var.
G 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
Bugün o bölümden geliyor. Hiç merak etmeyin ama sadece bakın yarın Kadim Craft atarım. Ama arkadaşlar sadece şunu yapmanız gerekiyor sizin. Bu videoya tamı tamına dört like atmanız.
Gir.
Zaten onu da atarsınız. Arkadaşlar sizin elinizden ne geliyorsa o kadar. Sizden bir sus Efe. Videoda K F söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video tamı tamına elinizden ne kadar çok geliyorsa like atarsanız zaten bir kere dokundunuz mu like'ınızı atıyorsunuz. Ben de ben göstereyim size. Bakın gördünüz mü? Şimdi ben bunu kaldıracağım çünkü kendi videolarıma like atmayacağım ben. Kaç kişi izlemiş onu gibi falan görüyorum arkadaşlar. Hadi siz de bu video sizin elinizden ne kadar çok geliyorsa o kadar çok like atın. Ve arkadaşlar lütfen ama lütfen arkadaşlar bu videoya açıklama koyacağım ve açıklama koyunca da yorumlar açık olacak. Ve o yorumlarda da Kadim Craft bir daha istiyor musunuz istemiyor musunuz? Bu bölümde size yarın yapacağım. Hatta bugün de yaparım, yarın da yapacağım ama sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Yani anladığınız kadar bu video ne kadar çok like gelirse o kadar çok e, Kadim Craft çekeceğim. Ama bir like atmayın sakın. E, iki, iki olur mesela. Sıkıntı yok benim için. Hadi videomuza devam.
What? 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 Neyse arkadaşlar abartmaya gerek yok. Evet böyle bir giriş yaptım. Hemen şurada bir uyuyalım biz. Evet arkadaşlar uygulama değiştirdim. Neden derseniz çünkü arkadaşlar diğer uygulamalar hep bana sıkıntı yaptı. Ben de bu uygulama yaptım. Şuraya bir oturayım ben. Durun. Oturdum. Evet arkadaşlar böyle bir koltuk yaptım işte. Böyle bir odam var. Köpeğim burada. Aa, şurada gittiğine göre.
Arkadaşlar bu arada Kadim Craft yeniden başlayacağız. Bu video elinizden ne kadar çok geliyorsa o kadar çok like atın.
Şimdi arkadaşlar inşallah sesi falan geliyordur. Bir de bebek gibi gelmiyordur. Evet arkadaşlar ben Kadim Craft'a başladım ve Kadim Craft'ta ben o kadar çok geliştim ki size şöyle söyleyeyim, bura benim evimdi ve geliştiğim şeyler var.
Evet arkadaşlar, şu anda benim netherite kılıcım var. Hemen şuraya gireyim ben de. Ee, şunları bakıyoruz abi. Heh. Evet arkadaşlar, o zaman değiştirdim. İnşallah sesim bebek gibi gelmiyordur. Çünkü yorumlarına baktım arkadaşlar. Bir kişi demiş ki sesimiz bebek, sesim bebek gibi geliyor dedi. Ama ben bunu maalesef yayınlayacağım arkadaşlar. İnşallah sesim bebek gibi gelmiyordur. Bu arada şu şelaleyi de ben yaptım. Daha değil. Buradan yolu ben çektim. Şunu ben yaptım. Böyle işte. Burada da bir yer var. Böyle büyük
Arkadaşlar birincisi ben o hayır ben o şey ne, neden kaldırmadım? Orada şeyler var. Ee, halı. Halıları ben kaldırmamıştım orada.
bir tane tarlam var. Ben tarlamla yetişiyorum arkadaşlar. Tık. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel yemekler falan çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size. Böyle bir bölümümüz var. Ondan sonrasında eski evim benim şuradaydı arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın şu blok olan yerde.
Evet, o evimi dağın içine yaptım bu arada arkadaşlar.
Burası da bizim küçük tarlamız. Ben buraya köylü getirecektim. Olmadı. Bakın arkadaşlar böyle bir şeyler yaptım.
Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun oldu. Şu anda fark ettim. Çok uzun değildir inşallah. Amin. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Kadim Craft bugün geliyor ama lütfen yarın da Kadim Craft'ın gelmesi için arkadaşlar sizden bu videoya elinizden ne kadar geliyorsa o kadar like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.